Ne yapalım, bitirek mi ya? Burada yarın devam
Evet, part 4 ile devam etmeyek mi? Dur eve kadar devam edelim de.
Ne bileyim saat 12 olmuş. Tamam.
Ondan sonra şey yap kork. Olmadı. Aha şurada bir şey var.
Ah, bir şey buldum.
Aha ne bu?
Oldu.
Resim gene resim gene resim ha.
Kırmızı boyalı birisi çocuğun elinden tutmuş.
Şey yok.
Aynen tam bir şerefsiz. Tam bir pedofili ayağına. Patlatıyorsunuz burayı. Hadi oğlum patlatın.
Kimde C4 var?
Var bende var.
Dynamite atın. Dynamite.
Dinamit.
Dynamite. Hadi oğlum. O 30 kişi bekliyor burada. Güm. Niye kırılmadı lan?
Yanlış yer mi?
Şurayı da patladım. Bekle yeri patlattım orayı.
Kırılması lazım oğlum buranın. Allah seni, Allah seni belanı. Heh. Yo Allah Allah. Niye olmadı lan?
Ama bura patlamıyor mu?
Yanlış yer.
Oğlum şey var, kuru kafa var burada. Girilebilir yer burası.
Patlamıyor.
Çıkın oğlum, patlatmayı beceremiyoruz.
Ne attım abi şeyi. TNT.
Yo yo, bura patlamıyor.
Patlamıyor.
Allah Allah.
Yok patlamıyor.
Normalde patlamaz oğlum. Kuru kafa var anasını satayım.
O zaman başka yer bu.
Ya da başka bir şeyle mi patlatacağız ki burayı? Şeyi yapamıyor muyuz? Bomba.
Ha, bir de onu deneyeyim bir.
Aynı şey kanka.
O da doğru.
Ne ekliyorduk lan başka buna? Ha yok. Bozuk para ekliyorduk değil mi bir de? Niyeyse bombaya niyeyse bozuk para ekliyoruz anasını.
Hı hı.
Bombayı bozuk bırakayım.
Allah Allah.
Ha, şey buldum.
Garip. Ya da arkadan patlatılıyor. Öyle bir imkanı da var. Şurada sprey var.
Ha, şey buldum.
İsteyen varsa sprey alsın. Yakarık.
Şeyi aldım ben de.
Gel buradan gidiyoruz. Gelin buradan gidelim.
Nerede?
Ha tape var burada. Burada tape var. Almak isteyen varsa alsın.
Şeyi abi.
Yani.
3 tane tape'imiz oldu. 2 tape daha bulduk mu biter bir tane daha. Şey.
Oh.
Oraya gidemiyoruz. Geldiğimiz yerde bir yer daha vardı ya. Ona bakalım. Mesaiye bekliyorlar. Allah seni. Senin kuru kafana tüküreyim. Evet, yukarıdan gidelim bu sefer de. Hadi bakalım. Burada da kuru kafa var. Dynamite. İnsan buraya niye parmak asar ya? Ve nasıl asar yani?
En azından orta parmak atmadım.
Yukarıda şey var, yamyam var.
Burada oda var. Koşun. Koşun odaya. Kesin bir şey vardır burada.
Aynen resim var. Almışız zaten. Aynı resim aynen tamam. Gemi resmi var ya. Yukarı mı aşağı mı?
Ama girmeye bile gerek.
Aşağı, başka yer yok zaten. Devam baba. Sanki bura map'e gidiyor gibi bir his var ama. Ha yok. İlk çıktığımız yerle bura yemek yaptığımız yer. Sen nasıl su içiyorsun oğlum oradan?
<laughs>
Adam hack.
Yetenek.
Evet burayı da bitirdik herhalde ya. Yok çünkü başka.
Ne yapalım, çıkalım mı?
Çıkalım eve gidelim. Yine bağırışma sesleri geliyor piçlerin.
Bak böyle suya geliyor bir anda.
Ama ben kaptırdım gene gittim. Beni bekleyin.
Ne oğlum?
Koş lan koş Enes'im koş.
Meşrular bekliyor.
Bura geldiğimiz, indiğimiz yer değil mi burası? Hemen oradan sağa dönüyorduk. Hemen sağa gidelim. Aynen bu Virginia piçinin olduğu yer burası. Tamam, şuradan gidelim bir de. Düz gidelim. Dynamite.
Bu ne ya? Mor.
Gelin gelin dümdüz koşun oradan. Oturma yerleri var la burada.
Galiba vazgeçtim.
Niye oturma yeri var?
Şey diyeceğim. Bu yaratık nasıl çoğalıyor amına koyayım?
Heh. Onlar çoğalır oğlum. Hiç sorgulama boşuna.
Yumurtluyor.
Bura bak burayı patlatacağız işte. Kaset var burada isteyen varsa.
Ya bunlar kırılmıyor. Ah amına kodum.
Niye patlamıyorsunuz lan siz?
Bir haber vereydiniz bari amına koyayım.
Adam duvar kırıyor ya. Ufum lan ben. Açılın yeri.
Bakayım hele. Nereye patlatılıyor anlamadım ki.
Bekle çıkın oradan. Çık oradan.
Patlamıyor la, ben attım oraya bomba.
Abi taş tahta kalmış.
Allah!
Abi bu ne? Gelsene de. Taş ne iş? Minecraft'ta mıyız amına koyayım?
Hangi taşla?
Lan baksana bukta kalmış.
Yok oğlum.
Bak. Orada bak, orada bak. Tam önünde.
Dik duruyor oğlum. Taş o kadar yani. Başka bir özelliği yok o da. Dik duran taş yani.
Baba bildiğin havada duruyor.
Dönüyor muyuz?
Bildiğin dik duran taş. Adam dik duran taşa tapıyor ya.
Tam başka bir yere gidiş yok değil mi ya? Yok. Yok, çıkalım.
Yukarıya mı karıya baktınız mı? Anlamadım ki.
Baktık ya ya.
Baktık baktık buraya işte sola gittiğimiz yer,
Yer kalmadı.
Aha.
sağ ölüm çukuru.
En azından baltamız var artık.
Adam tek elle çıkıyor vallahi. Yemin ediyorum müthiş. Allah'ım yarabbim. 3 set alımlarda bir set alım bedava diyor. Evet, evet pizza. Hadi gidelim baba buradan. Bence bitirdiklerimizi kırmızı yapalım la. Girdiklerimizi.
Ne? Şey.
Öyle zaten kanka. Çıkınca kırmızı yapıyoruz.
Ha, oluyor ya kırmızı.
Ben yaptım oğlum biraz.
İyi, artık eve gidelim.
Evet, yeşile gidelim hadi.
Tamam. Bir dakika şuradan bir ağaç keseceğim.
Buradan bir su içelim. 3-5 demeyelim, taş atalım evimize.
Şuradan bir ağaç keseyim.
Ağaç mı kesin?
Geliyorum.
Oğlum oraya kadar götüremem.
Oradan oraya ağaç mı götürür oğlum?
Bir orada şey yapayım.
Kim, hangi deli bu? Hangi deli? Hangi deli?
İçki.
Aa mağara var burada da. Burada da mağara var.
Ya.
Oraya bir şey yap da. İşaret koy. Yeşil bir işaret koy.
Aynen, yeşil işaret koy da ondan sonra şey yaparız.
Sonra gidelim.
Bu girdiğimiz mağara yüksek ihtimalle. Bunu mavi falan yapayım mı? Buna girdik mi? Buradan mı çıktık biz? Bir şey yaptık ama.
Ya tamam işte gireceklerimiz bir şey yapalım.
Yok ya, şeyden, gemiden geldik oraya ya. Çıkmadık buradan. Gemiden geldik şeye. Mağaraya. 10 satayım.
O zaman yeşil yapalım.
Mavi yap. Mavi yap mavi.
Sarı olarak kalsın bence.
Fark ya.
Tamam, mavi.
Mavi olsun ya. Sarı çok karıştırır. Evlerde evin rengini de bir pembiş membiş bir şey yapalım da.
Boya yok.
3-5 demeyelim, taş atalım evimize.
Bize eve baktığımızda yerliler yıkmış olsun.
Yo, paramparça ev.
Şöyle edelim ama.
Eve gidelim bir save edelim de mola verelim. 3 yıl sonra başlarız geri. Ya baştan katanayı bulduk. Baltayı bulduk. Scuba'yı da bulduk mu tamam, oyun bitti zaten. Bir de key card lazım.
Bak bir de sos yazmayacak mıyız?
Sosu ne yapacaksın oğlum? Sos hangi dingil burada kurtulmayı bekler? Da yaşayacaksın burada artık.
Bunny hop yapa yapa yaşayacaksın bu hayatı.
Harika. Hep burada böyle yaşamak istemişimdir.
Bu hayat bir simülasyondur. Türkiye'den daha iyi hayatımız var oğlum burada. Yemek desen yanında, su desen yanında, elektrik derdi yok, ısınma derdi yok, vergi derdi yok.
He. Oh, o yok, bu yok.
Tabii götümüz yani.
Her şey beleş. Ağaç kesin, niye ağaç kesin diyen yok.
Hmm.
Ağaç. Ağaç kesiyorsun 3 gün sonra geri çıkıyor. Hayat var hayat. Türkiye'de sen nerede yaşayacaksın böyle hayat? Tek eksiği bilgisayarın interneti yok işte.
O da zaman içinde belki bulursun.
Amına koyayım.
İnternete de bulduk mu zamanla?
Gelişirsen.
Tamam işte.
Tamam işte bir tane modem bağlatırsın.
Turkcell'i arıyorum, buraya modem bağlatmak istiyorum. Yeriniz neresi?
<chuckles>
<laughs> Adanın dibinde.
Ormanlık.
Ormandayız ama sorun olur mu sizin için? Bak burayı kırmızı yapmamışsınız oğlum. Ben hemen yaptım.
Ormana özel bir tarifeniz var mı?
Nasıl ödeyek? Petrol bulursak tonla petrol karşılığında ömürlük bir şey veririm.
Yıllık 3 litre petrole. Tamam oyunu save edelim de aman diyeyim şimdi. Patlamasın oyun.
Yapayım gelin. Ben kaseti ne ara aldım ya?
Oğlum milyon tane kaset bulduk la. Daha ne istiyorsun? Ateş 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 lazım bize.
Ben ne ara fark ettim ben ama.
Mor yaptım.
İyi bok yedim.
Mor mu pembe mi?
Güzel güzel, dur save edeyim de. Save et baba.
Nerede yatacağız?
Tamam. Burada. Oğlum tek yatak 4 erkek. Evimizin kuralı. Ya onu da bitir de Allah razı olsun. Elimden çaldı ya herif yemeğimi.
<laughs>
Su hala birikmemiş la şuraya.
Adam ya.
Neyse o zaman kaç? 12 dakika olmuş.
Ay.
8 dakika daha çeker. Eklerim ben buraya.
Abi evin bari geri kalan kısımlarını yaparız o zaman.
Aynen aynen hallederiz ya, sen rahat ol. Evet bitiriyoruz mu? Evet bir mola verip geliyoruz o zaman biz. Evet arkadaşlar hemen geri geldik 8 ay sonra. Evet yerlerden bir dost kazandık. Nerede lan?
Ha.
Evet ismi Oğuz.
Evet Oğuz geldi. Ha, şuraya koyun lan, şuraya koyun. Verandaya koyun. Bayağı bir olaylar döndü bu evde.
Param da mı?
Koy koy oraya, oraya koy ha. Ha şöyle.
Ha bura bitmiş.
Ağzını burnunu patlattık evin.
Ne bu şey yok kötü.
Evet.
Ben acaba ne yapayım?
Acaba ne yapıyor bunlar?
Bunu
Evet bir mağaraya gidelim ya. Mağara bulun bize. Hemen bir mağara bul. Mağara bul bize. Oğlum daşla mağara bulamazsın bizi. Şu mavi bayrağa gittik mi la biz?
Hangisini?
Aa bir şey pembe bayrağa gitmedik.
Mavi bayrak. Pembeye mi gitmedik? Hadi pembeye koşun. Koşun pembeye. Pembe bayrak
Diğer tarafta.
Mesela zaten 10 tane pembe var.
nerede oğlum?
Hangi pembe bayrak? 3 tane pembe bayrak var.
Pembe bayrak burada oğlum. Pembe bayrak burada. Şey arabanın bayrağı o ya. Dur arabanın rengini değiştireyim.
Abi birine gidelim işte ne fark ediyor?
Oğlum onlara yaptık zaten.
Oğlum kaplumbağanın ekmeğini
Oralara gittik. Gelin takip edin o zaman. Şu aşağı gidelim.
Allah aşkına şuna biriniz şey koysun ya. Çubuk koysun. <laughs>
Gel gel.
Hiç kimse de çubuk yok mu amına koyayım?
Yok la yok. Kimse de yok. Gelin gelin ben mağaraya gidiyorum.
Abi önünden yardırın gittin insan bir bekler.
Gel gel.
Geliyor.
Koşun lan.
Gelirken bir tane de çubuk alın ya yerden bulursunuz.
<laughs> Adam çubuk delisi ya.
8 tane çubuk var bende de.
Çubukluğumuzu yine bilmiyoruz gidemedik.
Arabaya koysana bir tane ya. Arabaya bir tane lazım.
Araba nerede?
Zaten bir tane kaldı amına koyayım onu da bulamadık.
Hasan delirdi yok.
Evin önünde.
Gelin koyarım.
O ne la şurada bir tane bir şey var.
Koş Hasan koş.
Allah belanı versin.
Oo timsah gel lan bura.
Hasan koş. Hasan koş.
Enerjim bitti enerji.
Bana yap yapa yapa gel oğlum.
Gel lan timsah. Timsah kesiyor.
Şimdi sen ne yapacaksın buraya gel.
Nerede?
Timsah ne oğlum, gel biz burada adam öldürüyoruz.
Gel lan buraya.
Şu geyiği avlayacağım biraz kaçıyor. Ay maşallah biz şeye başlarken oyuna başlarken akşam da sabah anca şey yaptık.
Nasıl sok?
Adam akıllı başlayabildik.
<laughs> Oğlum 3 ay sonra oynamaya başladık tekrar ondan.
Ya. Neden üşümeye başladın?
Karlı yere geldik de ondan.
Kartın karlı tarafa geldim abi.
Aa, oğlum, toprak mı? Yok. Bu ne bu evi? Karlı bölümde sanki bir tane yer vardı ya. Girilecek mağara.
Yakınında var diye hatırlıyorum ben.
Çubuğu alayım da lazım olur ama.
Oraya giden yolda.
Böyle şey dibinde bir yerde.
Oyun gene bana girdi.
Şey Keycard burada bir yerde olması lazım ya.
Oyun bana Yok, gene girdi ama oyuna.
Aha gelin gelin. Şey var burada. Uyuma yeri var istiyorsan.
Burada bir yerde olması lazım. Key kartı bulacağımız bir yer olması lazım burada. Mağara girişi bulan direkt şey yapsın, işaretlesin gelelim.
Ha.
Anneni satayım düşüyordum. Ha, map'in sonu burası zaten.
Ya benim karakterin götü dondu.
Çubuk yapsana oğlum kendine bir tane.
Şunu bir yiyeyim yok. Aa ben sizi kaybettim. Lan bir dakika. İlla bu karlı tarafa gelmemiz şart mıydı? Sadece merakımdan soruyorum.
Niye oğlum? Bitti zaten, karlı yer yok kalmadı ki. Zıplaya zıplaya geziyoruz işte. Kara ayakkabısı da yaptık mı tamamdır. Çubuk var her yerde, toplayın.
Ya bizim salaklar gelmedi.
Çubuk lazım, çubuk. Buranın bir yerde giriş olması lazım ama.
Allah aşkına benim çocuk varsa.
Map'i bulabileydik iyiydi. Biriniz map şeyden baksın Google'dan lan. Map hangi şeydeymiş diye.
Aa, güzel soru. Benim karakter zenci olmuş.
<laughs> Sen yeniden başlattın ya.
Ben yeniden de başlatmadım ki ya. Şansa denk geldi.
Burada bir yerde roller coaster'ın şeyini alıyorduk sanki.
Neyse aşağıya eğilmiştin hatırlıyor musun? Ha yok. Anladım. Anıl.
Hı.
Parşömenini alıyorduk.
Bir ara önümde eğilmiştin. O zaman bir şey gördün mü?
Efendim?
Hani yeni önümde eğilmiştin ya bir eşya verirken. O zaman bir şey gördün mü?
Hı hı.
O zaman çakma bana. Hı.
Çakma zencisin oğlum sen.
Benim karakter harbiden değişmiş ya. En son gözlük takıyordu bu. Aa kim vurdu lan bana?
Hangi piç götümü elledi?
Nesmiş.
Burada bir yerde giriş olması lazım.
Abi beklesem mi diyorum artık biraz.
Tamam ben bulayım da hemen bitsin oğlum şey. Aa, uçağın başını buldum la. Gel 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 gel. Uçağın başını buldum.
Ha, işaret tabancası.
Enes oyuncusun. Enes baba sana gitsin.
İşaret şey tabancası orada.
Koş koş koş. Buradan bir yerden de giriş var sanki ya. Öyle hatırlıyorum.
Terapi harbi terapi amına koyayım.
Uçağın başı değişmiş la, yeri güzel.
Bunu öldüren nasıl olacak?
İyi olmuş.
Çubukları alayım da lazım olur.
Uçağın başı.
Başını bulduysak gerisi gelir.
Tamam aldım. Resmimi de alayım.
Siz niye birbirinize mızrak saplıyorsunuz?
Ben biraz da ondan saklayacağım.
Onlar öyle ya. Onlar deli.
Tamam.
Ya bu ping niye sadece bana geliyor? Niye size gelmiyor?
Hadi senin için şimdi bir işaret de çakayım şuraya. Evet.
Hayır yani 31 FPS alıyorum o yüzden mi acaba?
Aynen. Şu an başını olduğumuza göre gidebiliriz.
Bir şu çubukları alabilir miyim? Öyle bulduğunuz çubukları alın.
Evet arkadaşlar, bu partının da burada sonuna gelelim.
Sonra çubuk arıyoruz deli gibi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ha.